Kuzey Kutbu'na gitmek, Kuzey Kutbu'na ayak basmak hep düşlerimin arasındaydı. Sonunda 2017 yılının Haziran ayında küçük bir Türk grubuyla birlikte Kuzey Kutbu'na ayak bastık. Bu Türkiye'den Kuzey Kutbu'na ayak basan ilk Türk grubuydu. Bu amaçla önce Moskova'ya uçtuk, oradan Murmansk'a ve oradan da nükleer buzkırana bindik. Çok güçlü bir araç ve oradan önce açık denizi geçtik, ardından buzlu denize girdik ve orada kutupların kralı olan kutup ayısıyla karşılaştık. Niye Kuzey Kutbu'nun kralı onlar, bunu anladık. Çok güçlü bir hayvan. Ertesi gün bir analı kız gördük ve yavaş yavaş buzları kıra kıra, çünkü bu buz kıran 5 metre kalınlığındaki buzları kırabilme gücüne sahipti ve o noktaya vardık. 90, çift 0, 3 0. Elektronik aletler bu rakamları gösterdiğinde herkes zaten güvertedeydi. Şampanya ile bunu kutladık.
90 dereceye geldik sonunda. Bir rüyamız gerçekleşmiş oldu böylece.
Ondan sonra merdivenlerden aşağı indik ve Kuzey Kutbu'nda fotoğraflar çektik. Yürüyüş yaptık. Hatta bazıları orada buzlu suya atladı. Ve ondan sonra yavaş yavaş tekrar geriye dönmeye başladık. Mors, balina, hatta Kuzey Kutbu tilkisi, çok sayıda kuş göre göre yeniden Franz Josef adalarına geldik ve orada karaya çıktık. Karada likenler başta olmak üzere bitki örtüsünü gördük ve toplam 4700 kilometre yol yaparaktan başladığımız yere geri dönmüştük. Ama gerçekten Kuzey Kutbu'na ayak basmış olmak, ilk kez Orada olmak, orada yürümek bir insanın yaşamında ancak bir kere deneyimleyebileceği bir olay. Müthiş bir deney, müthiş bir sevinç ve bambaşka bir duygu. Ama oraya giderkenki olan macera da az buz değil. Hele hele o bembeyaz çöl, o buz çölü, o uçsuz bucaksızlık, onu hissetmek ve orada tek başınıza kalabilmek. Çünkü ne giderken ne gelirken bir tek deniz aracı görmedik. Bir tek insan görmedik. Sadece Kuzey Kutbu'nun hayvanları ve biz vardık. Bu müthiş bir duygu gerçekten. Kuzey Kutbu yıllarca insana macera alanı olmuştu ve sonunda biz de oraya ayak bastık. Ne yazık ki, ne yazık ki çok kırılgan bir yer. Zaman içerisinde eriyecek diyorlar. Kuzey Kutbu ile Güney Kutbu, Antarktika arasında çok önemli bir fark var. Güney Kutbu kara üzerinde. Kuzey Kutbu ise deniz buzu üzerinde. Yani bir gün, dileriz bu olmaz, oradaki buzlar yazın tamamen eridiğinde Kuzey Kutbu denizde sadece bir nokta olacak. Bu bambaşka bir gezgin macerası. Çok değişik bir duygu ama Kuzey Kutbu'na ayak basmış bir insan olarak, çok yerleri görmüş bir gezgin olarak sonunda muradıma ermiştim.